Kayıttayız Gaga. Söylemek istediğin bir şey var mı? Var mı?
Hı.
Yok mu?
Ne
Susacağım mı?
Hadi.
Susma hakkını mı kullanıyorsun?
Hadi.
Susmayacaksın ama susmayacaksın, bağırmayacaksın, öyle mi?
Allah'ım ya bittim yine ha.
Gel fidanlarımıza bakalım. Tanıtalım. Bak. Ne var? Üzüm. Beyaz dut.
Ne var ya?
Hmm, bodur gül. Bu da öyle. Bu da bir çiçek. Bodur karanfil. Soğanlar. Burada da bir çiçeğim vardı. Ne olduğunu bilmiyorum bunun.
Ne diyorsun?
Başka, başka. Patates çıkmış. Kara kiraz. Çilek.
Nereye gidiyor?
Napolyon kiraz. Adını unuttuğum bir çiçek. Bu da yavru bir şey.
Nereye gidiyorsun?
Buradayım.
Yap. Nereye gidiyorsun?
Bahçeyi tanıtıyorum. Washington portakal.
Nereye gidiyorsun?
Kayısı. Karadut.
Ne gidiyorsun?
Karadut tatlım.
Ne gidiyorsun?
Antep fıstığı. Hmm. Bu da Antep fıstığı.
Çok iyi.
Kan kırmızı portakal. Hmm, yavru yavru domateslerim var orada. Greyfurt. Bir tane kaldı. Ee, limon.
Anlamadım.
Limon dedim.
Hmm, çok ne?
Aa, bak bu çiçek. Bunu çekmek istiyorum. Bu yaşama tutundu. Ölmedi. Yaşamaya devam ediyor.
Buldum.
Ha, gagamı çekeyim. Gagam ya.
Ha, kızım.
Gagam ya.
Ha.
Gaga mısın sen? Tamam, ye bakalım hangisini yiyeceğim?
Ne yiyeyim?
Hı. Hadi kapatalım mı?
Hı.
Kapat.